Bırak bana, çekil. Çekil, ben kendimi feda edeceğim. Yüz yüze çarpışacağım şimdi onunla.
Bırak ya. Ben alırım.
Woohoo! Kafa kafaya nasıl sokuştum gördün mü?
Nerede lan orası? Adamla tokuştun mu? Yavaşlattın mı? Geliyorum.
Yes, durduracağım şimdi onu.
Durdur onu, durdur. Takip ediyorum ben.
Dur, çakacağım ben roketi.
Bana da çakmayasın.
Tamam, çakma. Bir sonu çarp. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Oh. <laughs> Rezillik ya. Uyuşturucu nerede lan? Kim alacak bunu? Ben mi alacağım? Alıyorum ben.
Polis kovalamıyor değil mi sizi?
Neredesin? Bayağı uzakta kaldın ya. Bayağı yakınsın, yakın.
Nasıl ya? Dibindeyim neredeyse.
Left, left, left.
Oha. <laughs> Orasının söküldüğünü bilmiyordum. Sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> Seni alacağım. İnecek bir yer arıyorum.
<laughs>
Left. Give me some everything guy.
Daha çok çakılıyor gibi duruyorsun ama hadi bakalım.
<laughs>
<laughs>
Çakılmadım lan.
Resmen çakıldı ya.
Ay çakılmadım. Şey, kanadın yere gitti. <laughs> Tabela vardı, tabelaya çarptı, takıldı. <laughs>
Ben niye senin apartmandan başlıyorum ya?
Ya bu nasıl bir oyun ya?
Oğlum bu çok pis bu. Yürürken bile
Helikopter. <laughs>
Lan nereye gitti?
Bravo.
<laughs>
<laughs> Aşağı uç.
Aa, dur ben buradan seni koruyayım, al gel. Ulan ya gene yapamayacağız ya.
Burada.
Ulan ya gene hak gitti boşa.
Don't show.
Bomboş lan, in al.
Hayır. Ne yapıyorsun?
Don't show.
Merdivenden insene, inemiyor mu? Neredesin?
Atladı. <laughs> Paraşüt açtı bir de. <laughs>
Ulan ya ne yapıyorsun?
Good job.
Oğlum balıklama atladı. <laughs> Aşağı inecektim. Atladı, paraşüt açtı lan.
<laughs>
<laughs> Sana nedir?
Dur yapalım abi ya.
Dur helikopter.
Çok girdin, çok girdin.
Bu ne?
Dur lan, helikopterin altında kaldım. Heh, kalktı.
O pervanesi.
Abi. <laughs> Ya ben kullanıyorum bak, kalk.
Guys, don't
Ya of.
someone
Hadi bir daha hadi.
Ay sokacağım ya.
Ya, çok iyi ya.
Böyle bir fail var mı ya?
<laughs> Biz yapsak demediğini bırakmazsın ha şuraya kadar geldikten sonra. Yaparsın bence. Alsaydın direkt lan. Al kaç. Kaç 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 kaç.
Gizli gidiyor öyle. Koş ananı.
<laughs>
Yavaş atla aşağı gitme ya.
I don't know.
Ya, çok iyi ya.
<gasps> Oha ben ona verene kadar ölürüm. Salak.
Lan nereden biliyorsun? Diğer tarafından bin, diğer tarafından.
Dur.
Yapacağım bence, yapacağım. 40 saniye.
Bak.
Koş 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 koş. Koş, koş. Yiyeceğin var mı yiyeceğin? Hadi oğlum. Yavrum benim be. Koş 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 koş.
Uyuşturucuyu alacağız mı?
Bekle dur.
Oh.
Dur acele etme, alırsın. Onu vur da.
Ölmedi.
Geri çık, geri çık. Bir tane daha var lan. Oha. Kaç kaç. Şeye dönmen lazım. Bunun içindeler lan. İçerideler. Solundan içteler. <laughs> İçeriden çıkacağım.
Oğlum <laughs> öleceğim, öleceğim. İçeride olduğunu görüyorum.
Back, back, behind, behind.
<laughs> Bırak, boş ver. Bırak onları, bırak. Kaç git.
Oğlum helikopteri nereye bıraktık?
I didn't see anything, bro. It's a smoke.
Helikopter tersinde.
These are guys.
Havada kalıyor. Çok iyi.
Nerede lan? Kaç dakika var lan?
Bir dakika tam. Biraz acele et. Nerede lan bu?
Altında mı lan?
Dur bakayım, bakıyorum. Altında olması lazım ya. Başka yerde olamaz.
Aşağı 25 saniyem var tamam.
Pick my MVP guys. Pick my MVP.
İn şu aşağı atla ya.
Oğlum şuraya bak.
Anlıyorum.
<laughs> Atla atla. 10 saniye atla. Bir daha atla.
Oğlum alttan. Oğlum şaka mı bunu yapan adamlar ya bu görev?
Sabah çok bağırdım. Bak ya.
<laughs> Mümkün değil lan.
Hiç bu kadar koptuğumu almamıştı. Ne? Direkt
Oğlum şunu <laughs> dişime taktım lan. Bu görev mümkün değil abi.
kapı üstünde atla. Oy oy.
Başını vermeyen şehit ya. Hayır tam aşağımda çıktı. Dedim ki atlayayım. 15 kişi daha geldi.
Yere düşerken tarıyorlar bir de.
Bıraksalar öleceğim zaten. Hala tarıyorlar.